Arkadaşlar bakar mısınız? Kuzey ne aldım? Bakalım. Evimize girelim. Ben işten geldim. Kuzey'e hediye aldım. Bakalım Kuzey ne yapacak acaba? Ay sessiz olmam lazım. Sessiz olmam lazım. Eyvah. Dın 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 dın. Saklayalım bunu. Bakalım Kuzey ne yapıyor? Ne yapıyorsun Kuzey?
Oyun oynuyorum.
Ben geldim.
Anne, ben şey aldın mı?
Evet. Dın dın dın.
Bakayım.
Al bakalım. Al bakalım. Hadi açabilecek miyiz acaba? Ben de çantamı falan çıkarayım şöyle.
Anne bak bunun bir bantları var.
Heh. Evet. Ay çıkarabilecek. Bakar mısınız? Arkadaşlar. <laughs> Çıldırıyoruz.
Hadi.
Beğendin mi? Hemen hemen şuradan şuradan şuradan. Yes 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 yes. Açalım açalım. Açtık.
Şimdi nasıl nereden?
Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra cuma. Ben şöyle tutayım. Ne taraftan ya bu? Arkadaşlar yerini bulamıyoruz. Yerini bulamıyorum. Allah kırdım.
Anne bak böyle kırılıyormuş.
Şuradan mı çekmek lazım? Evet Kuzey, o içindeki atı düşürmemeye çalışacağız.
Anne içinden sesleri geliyor.
Hadi bakalım yapalım yapalım yapalım. Ben geri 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 çekildim.
Anne bak ne oluyor?
Evet çekiçleri onlar anneciğim. Evet hadi gel gel gel. Koyalım şöyle. Önce Kuzey. Önce o zaman böyle yerleştirelim, tamam mı? Şöyle yerleştiriyoruz. Bak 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 bak. Ama biz bunlar nasıl duracaklar böyle? Kalkacak mı sizce arkadaşlar? Şunları yapabilecek miyiz ki? Şöyle dursun. Bakalım biz kafamıza göre yapalım o zaman. Duracak mı? Aa, benimkileri de bozuyor Kuzey.
Ha?
Benimkileri de bozdu. Dur. Şöyle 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 şöyle. Aa, olmuyor ki. Nasıl yapacağız bunu ya?
Anne telefonum mu bozuldu?
Telefonla ne alakası var? Şunları. Aha evet Kuzey sıkı sıkı oluyormuş arkadaşlar bunlar. Bakar mısınız? Kuzeyciğim sıkı sıkı yapacağız anneciğim.
Anne
Şöyle. Acaba beyazları mavileri ayarlamak gerekiyor mu? Ben böyle.
anne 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 ata bak.
Evet. Bak. <laughs> Kuzey beğendin mi?
Bir de yapabilirsek çok güzel olur. Umarım yaparız.
Anne.
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Ben işten geldim. Kuzey de kendi kendine oyun kurmuş oynuyordu. Beni çok mutlu etti. Böyle uslu uslu olursa onun istediği oyuncakları alıyoruz.
Anne. Anne.
Eminim anneniz babanız size de öyle yapıyordur. Değil mi Kuzey?
Anne bak.
Aa!
Anne bak ne yapacağım kendime.
Ya şey bal peteği gibi de oluyor değil mi Kuzey? Petek gibi. Kuzey ne yapıyorsun? Ya onlar o iş için değil. Kuzeyciğim, olayı sen <laughs> yanlış anladın.
<laughs>
Dıs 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 dıs.
Ama sen de bu yetmeyecek mi ya?
Yetecek yetecek, daha bir sürü var. Ama sen bana yardımcı olmuyorsun ki ya. Aa evet, şöyle bir yardımcı ol ya. Ben burada bak neler yaptım. Arkadaşlar bakar mısın? Tamamlıyoruz he. Bayağı bir şeyler yaptık. Umarım bunu hızlandırabilirim sizin için. Yapabilecek miyim acaba? Kuzey hızlandırma yapabilir miyiz ya?
Hı.
Hadi bakalım bir deneriz. Aa, bu da ay! Dın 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 dın.
Bu anne
Ya çok güzelmiş. Evet oraya sok annem, sok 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 sok.
ben sokamıyorum ki.
Şöyle biraz üstten tutmamız gerekiyor sanırım. Tak yaptım işte. Daha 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 daha. Eyvah.
Alo.
Aa, çok zormuş. <laughs> Daha var mı? Ay biraz sıkışık olmaya başladılar. Kuzey sence biz bunu yapabilecek miyiz? Ay bakın atları da varmış.
Anne nasıl ekleyeceğim buraya?
Bak atı. Bulaya şöyle hoppa.
Dık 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 dık.
Ya yapamıyorum. <laughs> Kuzey orada evet son 3 tane. Hadi ver. O arka bak bak yanında. Şurada beyazlar var. Evet evet. Hop. Hadi son 2. Biraz sıkı olması gerekiyor ama verir misin anneciğim? Ben yardımcı olayım çünkü bu birazcık zor olmaya başladı.
Ben bunu yapamam. Vıcık vıcık ya.
Aa, çok sert. Yeah.
Ama ben bunu nasıl yapacağım?
Ya bakalım.
Yaptım.
Yes be. Bakar mısınız? Kuzey ama burada bunun ayakları varmış. Bir saniye anneciğim. Dikkatli, dikkatli olmalıyız sakın. Bakar mısınız? Çünkü bunların böyle ayakları durması gerekiyor arkadaşlar.
Takın.
Hoppa bunu taktım.
Şimdi bunu buraya takayım.
Bakalım bunu da taktım.
Yapabilirsin anneciğim. Evet bebeğim. Bunu da bastıralım.
Hı.
Sonracığıma da da dan dan dan. Şöyle yaptık.
Şimdi atı üstüne koyalım.
Atı koyalım. At bir tane miydi anneciğim?
Bir taneydi.
Tamam. O zaman bir tane çekici bana veriyorsun şimdi, tamam mı?
Hadi.
Merhaba at kardeş. Şimdi seni düşürmeye çalışacağız. Aslında düşürmemeye çalışacağız. Bir dakika, bir dakika, sıra bende şimdi. Yaptım. Yes, sen de yaptın. Eyvah. Ay, korkuyorum.
Ay anne bu da yaparsan düşecek. O yüzden
O yüzden önünden başla anneciğim. Düşüren kaybeder. Bak mızıkçılık yok. Kuzey bekle, bende sıra. Heh, düştü.
düşmedi.
Benimki düştü. Şimdi sen düşür. Yes. Eyvah Kuzey, at düşmek üzere. Ay bende sıra. Dur bende sıra. Kesin bende düşecek. Ya ama bende sıraydı Kuzey ya.
Ay.
Ama bende sıraydı. <laughs> O zaman Kuzey hadi birlikte basalım mı? Hadi. Ya, yerle yeksan.
Anne bir daha yapalım mı?
Tabii ki de. Sevdin mi?
Sevdim.
Arkadaşlar çok eğlenceliymiş. Biz bunu çok sevdik.
Anne.
Hadi hoşça kalın. Biz bunu artık biraz oynamamız gerekiyor çünkü. Bay bay.